Stoacılık dış koşullarımıza bakılmaksızın erdemli ve mutlu bir yaşam sürmeyi öğreten eski bir felsefedir. Stoacılığın ana ilkelerinden biri, kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmamız ve kontrol edemediğimiz şeyleri bırakmamız gerektiğidir. Bu, zor insanlar ve durumlarla başa çıkmak söz konusu olduğunda özellikle önemlidir. Hepimizin zaman zaman zor insanlar ve durumlarla başa çıkmamız gerekiyor. Mesela müşteri hizmetleri işindesiniz ve kaba ve talepkar olan bir müşteriniz var. Sinirli ve alıngan hissetmeye başlıyorsunuz. Kontrolün ikilemini hatırlayın. Müşterinin davranışlarını kontrol edemezsiniz, ancak kendi tepkinizi kontrol edebilirsiniz. Kendi erdemlerinizi geliştirmeye odaklanın. Sabırlı ve anlayışlı olun. Müşteri zorluk çıkarıyor olsa bile, bu sizin profesyonel olduğunuzu ve iyi müşteri hizmeti sağlamaya adanmış olduğunuzu gösterecektir. Her şeyin bir nedenle olduğuna inanın. Belki de bu müşteri size baskı altında sakin ve toplu kalmayı öğretmek için buradadır. Bu durumu Stoacı ilkelerinizi uygulama fırsatı olarak görmeye çalışın. Örneğin işinizi sürekli eleştiren bir iş arkadaşıyla bir proje üzerinde çalışıyorsunuz. Frustrasyon ve cesaret kırıklığı hissetmeye başlıyorsunuz. Kontrolün ikilemini hatırlayın. İş arkadaşınızın davranışlarını kontrol edemezsiniz, ancak kendi tepkinizi kontrol edebilirsiniz. Kendi erdemlerinizi geliştirmeye odaklanın. İş arkadaşınıza sinirlenmek yerine eleştirilerinden öğrenmeye çalışın. Eleştirilerinde herhangi bir doğruluk payı olup olmadığını kendinize sorun. Eğer varsa işinizi geliştirmek için kullanın. Yoksa sadece görmezden gelin. Her şeyin bir nedenle olduğuna inanın. Belki de bu iş arkadaşı size sabır, direnç ve zor insanlarla nasıl başa çıkılacağını öğretmek için buradadır. Bu durumu bir büyüme fırsatı olarak görmeye çalışın. Her şey bir nedenle olur. Son olarak, Stoacılar her şeyin bir nedenle olduğuna inanır. Bu, olan her şeyin iyi olduğu anlamına gelmez. Sadece olan her şeyin bir amacı olduğu ve sonuçta kendi iyiliğimiz için olduğu anlamına gelir. Her şeyin bir nedenle olduğuna inandığımızda, bu bize zorluklar karşısında pozitif bir tutum sürdürmemize yardımcı olabilir. Zor insanları ve durumları büyüme ve öğrenme fırsatları olarak görebiliriz. Ayrıca sonunda her şeyin en iyi şekilde sonuçlanacağı konusunda kendimizden emin olabiliriz. Ana Stoacı ilkelerinden bazılarını tartıştığımıza göre, bu ilkeleri zor insanlar ve durumlarla başa çıkmak için nasıl kullanabileceğimize dair bazı somut örnekler ve pratik tavsiyelere bir göz atalım. Kendi erdemlerimizi geliştirmeye odaklandığımızda, bu bize daha dirençli olmamıza ve zor insanlar ve durumlar tarafından daha az kolaylıkla üzülmemize yardımcı olabilir.
Mutluluğumuzun dışsal şeylere değil, kendi iç karakterimize bağlı olduğunu fark edebiliriz. Erdem tek iyi olan şeydir. Başka bir önemli Stoacı ilkesi, erdemin tek iyi olan şey olduğudur. Bu, gerçekten önemli olan tek şeyin kendi erdemlerimizi, örneğin bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük gibi geliştirmek olduğu anlamına gelir. Dışsal şeyler, örneğin zenginlik, ün ve güç gerçekten değerli değildir. Erdem tek iyi olan şeydir. Başka bir önemli Stoacı ilkesi, erdemin tek iyi olan şey olduğudur. Bu, gerçekten önemli olan tek şeyin kendi erdemlerimizi, örneğin bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük gibi geliştirmek olduğu anlamına gelir. Dışsal şeyler, örneğin zenginlik, ün ve güç gerçekten değerli değildir. Başkalarının davranışlarını, dış olayları veya doğal dünyayı kontrol edemeyiz. Kontrolün ikilemini anladığımızda, bu bize zor insanlar ve durumlar karşısında sakin ve toplu kalmamıza yardımcı olabilir. Kontrol edemeyeceğimiz şeyler hakkında üzülmenin veya sinirlenmenin bir anlamı olmadığını fark edebiliriz. Bunun yerine kendi tutumumuz ve tepkimiz gibi kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanabiliriz. Kontrolün ikilemi. Stoacılığın temel ilkelerinden biri kontrolün ikilemidir. Bu ilke, kontrol edebileceğimiz ve kontrol edemeyeceğimiz şeyler arasındaki farkı anlamamızı öğretir. Sadece kendi düşüncelerimizi, eylemlerimizi ve tepkilerimizi kontrol edebiliriz. Burada, açık fikirli olmamız ve zor ya da hoş olmayan kişilerden bile öğrenmeye istekli olmamız gerektiğini hatırlatır. Bu bilgeliği bulabilirsek, genellikle en zorlu durumlardan bile değerli dersler çıkarabiliriz. Bu videoda, zor insanlar ve durumlarla başa çıkmada uygulanabilecek ana stoacı ilkelerden bazılarını tartışacağız. Ayrıca, bu ilkeleri günlük yaşamda nasıl kullanabileceğinize dair somut örnekler ve pratik tavsiyeler sunacağız. Umarım bu video, karşınıza çıkan herhangi bir zor kişi veya durumla başa çıkmak için ihtiyaç duyduğunuz direnci ve iç gücü geliştirmenize yardımcı olur. Bu pasaj, zor ya da hoş olmayan insanlarla sinirlenmememiz veya üzülmememiz gerektiğini hatırlatır. Sadece kendi doğalarına göre davranıyorlar. Bunun yerine daha iyi insanlar olmadıkları için onlara acımamız gerekiyor. Zor insanlarla başa çıkmayı yazan başka bir stoacı da Epiktetos'tu. O, ünlü bir filozofa dönüşen eski bir köleydi. Konuşmalarında şöyle yazdı: Bir adamın zaten bildiğini düşündüğü şeyi öğrenmesi imkansızdır. O yaşamı boyunca birçok zorlukla karşılaşan bilge ve merhametli bir liderdi. Meditasyonlarında zor insanlar ve durumlarla başa çıkmak için stoacılığı nasıl kullandığını yazdı. Örneğin, Marcus Aurelius bir keresinde şöyle yazmıştır.
Eğer hoş olmayan biriyle karşılaşırsanız kendi karakterine ve yargısına göre hareket ettiğini hatırlayın. Başka türlü hareket edemez. Doğası gereği hareket ettiği için ona kızmayın. Bunun yerine daha iyisi olmadığı için ona acıyın. Bu, her zaman kaba ve saygısız olan bir iş arkadaşı, bizi sürekli eleştiren bir aile üyesi veya makul olmayan ve talepkar bir müşteri olabilir. Ne olursa olsun, bu durumlar çok stresli ve üzücü olabilir. Ancak, Stoacılık bize zor insanların ve durumların duygularımızı kontrol etmesine veya mutluluğumuzu raydan çıkarmasına izin vermek zorunda olmadığımızı öğretir. Stoacı ilkeleri uygulayarak, tepkilerimizi yönetmeyi ve sakin ve mantıklı bir şekilde yanıt verme şeklinde öğrenebiliriz. En ünlü Stoacılardan biri Roma İmparatoru Marcus Aurelius'tu. Sık sık olumsuz ve eleştirel olan biriyle bir ilişkiniz var. Kendinizi tükenmiş ve mutsuz hissetmeye başlıyorsunuz. Kontrolün ikilemini hatırlayın. Partnerinizin davranışlarını kontrol edemezsiniz, ancak kendi tepkinizi kontrol edebilirsiniz. Kendi erdemlerinizi geliştirmeye odaklanın. Pozitif ve destekleyici olun. Partneriniz olumsuz davranıyor olsa bile, bu sizin güçlü ve bağımsız bir kişi olduğunuzu gösterecektir. Her şeyin bir nedenle olduğuna inanın. Belki de bu ilişki size sınırlar koymayı ve kendi duygusal ihtiyaçlarınıza nasıl bakacağınızı öğretmek için buradadır. Bu durumu bir büyüme fırsatı olarak görmeye çalışın. Zor insanlarla veya durumlarla başa çıkarken öfkeli veya üzgün hissetmek. Stoacılar, duygularımızın bizi kontrol etmesine izin vermememiz gerektiğini öğretir. Bunun yerine sakin ve mantıklı olmayı hedeflemeliyiz. Zor insanlarla veya durumlarla başa çıkarken öfkeli veya üzgün hissetmek. Stoacılar, duygularımızın bizi kontrol etmesine izin vermememiz gerektiğini öğretir. Bunun yerine sakin ve mantıklı olmayı hedeflemeliyiz. Bunu yapmanın bir yolu, farkındalık pratiği yapmaktır. Farkındalık, mevcut ana yargısız bir şekilde dikkat etme pratiğidir. Farkında olduğumuzda, düşüncelerimiz ve duygularımızın daha fazla farkındayız. Sonra onlara nasıl tepki vereceğimizi seçebiliriz. Sakin ve mantıklı kalmak için başka bir yol, bilişsel yeniden yapılandırmayı kullanmaktır. Bilişsel yeniden yapılandırma, olumsuz düşüncelerimizi sorgulama ve değiştirme sürecidir. Zor bir kişi veya durum hakkında olumsuz düşüncelere sahip olduğumuzda, bu düşüncelerin gerçekçi ve yardımcı olup olmadığını kendimize sorabiliriz. Eğer değilse, onları daha gerçekçi ve yardımcı düşüncelerle değiştirebiliriz. Zor insanlarla veya durumlarla başa çıkarken öfkeli veya üzgün hissetmek. Stoacılar, duygularımızın bizi kontrol etmesine izin vermememiz gerektiğini öğretir. Bunun yerine sakin ve mantıklı olmayı hedeflemeliyiz. Bunu yapmanın bir yolu, farkındalık pratiği yapmaktır. Farkındalık, mevcut ana yargısız bir şekilde dikkat etme pratiğidir.
Farkında olduğumuzda, düşüncelerimiz ve duygularımızın daha fazla farkındayız. Sonra onlara nasıl tepki vereceğimizi seçebiliriz. Sakin ve mantıklı kalmak için başka bir yol, bilişsel yeniden yapılandırmayı kullanmaktır. Bilişsel yeniden yapılandırma, olumsuz düşüncelerimizi sorgulama ve değiştirme sürecidir. Zor bir kişi veya durum hakkında olumsuz düşüncelere sahip olduğumuzda, bu düşüncelerin gerçekçi ve yardımcı olup olmadığını kendimize sorabiliriz. Eğer değilse, onları daha gerçekçi ve yardımcı düşüncelerle değiştirebiliriz. Kişisel olarak algılama. Stoacılar, başkalarının olumsuz davranışlarını içselleştirmememiz gerektiğine inanır. Davranışlarının bizim değil, onların bir yansıması olduğunu hatırlamalıyız. Kişisel olarak algılamamak için bir yol, kontrolün ikilemini kendimize hatırlatmaktır. Başkalarının davranışlarını kontrol edemeyiz ancak kendi tepkimizi kontrol edebiliriz. Davranışlarının bizi etkilemesine izin vermemeyi seçebiliriz. Kişisel olarak algılamamak için başka bir yol, merhamet pratiği yapmaktır. Merhamet, başka bir kişinin duygularını anlama ve paylaşma yeteneğidir. Kötü davranan biri için merhametimiz varsa, davranışlarını kişisel olarak algılama olasılığımız daha düşüktür. Bunalmış veya güçsüz hissetmek. Stoacılar, her zaman bir duruma karşı kendi tutumumuzu ve tepkimizi seçme gücüne sahibiz diye bizi hatırlatır. Durumu kendisi kontrol edemeyebiliriz, ancak kendi düşüncelerimizi, eylemlerimizi ve tepkilerimizi kontrol edebiliriz. Daha az bunalmış ve güçsüz hissetmenin bir yolu, kontrol edebileceğimiz şeye odaklanmaktır. Kendimize düşündüğümüzden daha güçlü olduğumuzu hatırlayabiliriz. Geçmişte zorlu zorlukların üstesinden geldik ve bu zorluğun da üstesinden gelebiliriz. Bu videoda, zor insanlar ve durumlarla başa çıkmada uygulanabilecek ana stoacı ilkelerden bazılarını tartıştık. Ayrıca, bu ilkeleri günlük yaşamda nasıl kullanabileceğimize dair somut örnekler ve pratik tavsiyeler sunduk. Umarım bu video, zor insanlar ve durumlarla sakin ve mantıklı bir şekilde nasıl başa çıkılacağına dair daha iyi bir anlayış geliştirmenize yardımcı olmuştur. Unutmayın, başkalarının davranışlarını kontrol edemezsiniz, ancak kendi tepkinizi kontrol edebilirsiniz. Kontrol edebileceğiniz şeye odaklanarak ve stoacı ilkeleri uygulayarak direnç ve iç güç oluşturabilirsiniz. Ayrıca zor insanları ve durumları büyüme ve öğrenme fırsatları olarak görebilirsiniz. Zorlukları kabullenerek ve hatalarınızdan öğrenerek daha iyi bir insan olabilirsiniz. İşte zor insanlar ve durumlarla başa çıkmak için bazı ek ipuçları. Sınırlar belirleyin. Zor insanlarla sınırlar belirlemek önemlidir. Size neyin hoş geldiğini ve neyin gelmediğini bildirin. Kararlı ama saygılı olun. Molalar verin.
Kendinizi bunalmış hissediyorsanız durumdan bir mola verin. Bir yürüyüşe çıkın, müzik dinleyin veya başka bir şey yapın ki bu sizin hoşunuza gider. Birisiyle konuşun. Bir arkadaşınızla, aile üyenizle veya terapistinizle konuşmak, duygularınızı işlemenize ve başa çıkma mekanizmaları geliştirmenize yardımcı olabilir. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Herkesin zaman zaman zor insanlar ve durumlarla başa çıkmak zorunda. Önemli olan, kendi tepkinizi kontrol etme gücüne sahip olduğunuzu hatırlamaktır. Stoacı ilkeleri uygulayarak direnç ve iç güç oluşturabilir ve zor insanları ve durumları büyüme ve öğrenme fırsatları olarak görebilirsiniz. Zor insanlar ve durumlarla başa çıkmak için Stoacı tavsiyeler hakkındaki bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu videodaki bilgileri yararlı bulmuşsunuzdur. Zor insanlar ve durumlarla başa çıkmak konusunda kendi hikayelerinizi ve deneyimlerinizi duymaktan da memnuniyet duyarım. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve daha fazla Stoacı bilgelik için beğenin. Ayrıca zor insanlar ve durumlarla mücadele eden arkadaşlarınız ve ailenizle bu videoyu paylaşmanızı da öneririm. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki seferde görüşmek üzere umut ediyorum.